E W sekiz F elli dört sıfır yedi A C T otodozlu on bir kilogramlık çamaşır makinamız. Cihazımızın enerjisini buradan açıyoruz. Enerjiyi açtıktan sonra program seçme düğmemiz. Buradan sağa sola çevirdikçe programlarımız değişiyor. İlk program Ultra Quick kırk dokuz dakikalık otuz dereceyle ve sekiz kilogram yıkama yapar. Aynı zamanda seçtiğimiz programda burada bize kaç kilogram yıkadığını ekranda otomatik olarak bize hem süresini hem derecesini hem sıkma devrini hem de kaç kilo yıkadığını maksimum onları gösteriyor. İkincisi pamuklu çamaşırlar bölümü, sentetik tül perdeler, hassaslar, yünlüler ve elde yıkanacak kadar hassas çamaşırlar, sıkma su boşaltma, özel olarak elimizde yıkadığımız bir çamaşır varsa onu sıkma yaptırırız veya durulama işlemi sabunluysa yaptırırız. Hijyen iç çamaşırları bölümü buharla yapar. Ee, aynı zamanda normal suyla yıkar altmış derecede, en son içeriye buhar verir ki mikropların ve alerjenlerin ölmesini sağlar. Koyu renkli kıyafetlerin yıkanma programı, spor giysiler yirmi dakikalık kısa, yirmi dakikalık kısa programda ekranda da gösterdiği gibi üç kilogram yıkar. Eko programı süreyi uzun tutarak elektriği az harcar. kırk ile altmış derecededir. Dereceyi değiştiremiyoruz çünkü derecesini kendisi cihaz otomatik olarak belirliyor. Ve burası favori, favorilere kaydette, e, telefon üzerinden favorilere kaydedebiliyorsunuz. Programı seçtikten sonra buradan derecemizi değiştirebiliyoruz. yirmi derece en düşük, yıldız soğuk su doksan en yüksek, kaç derece istiyorsak buradan dereceyi ayarlıyoruz. Sıkma devri keza bin dört yüz, bin iki yüz, bin sekiz yüz, altı yüz, dört yüz sıkma yok. Yani sıkma yapmasın, suda bekletmeli. Tekrar bastığımızda sessiz, gece çalıştırdığımızda misafirleri, komşuları rahatsız etmesin diye. Tekrar bastığımızda bin dört yüz devreye geri dönüyor. Otodoz, otodoz dediğimiz olay da şu, otomatik, e, otodozlama haznesine sahip. Sağ tarafa yumuşatıcı, sol tarafa sıvı deterjan. Açtığımızda kapağı sıfır virgül beş litre yumuşatıcı, bir litre sıvı deterjan. Bunları koyduktan sonra buraya cihaz kendisi otomatik olarak her yıkamaya içerisine kendisi deterjanını ve yumuşatıcısını alıyor. Onları da buradan ayarlıyoruz. Şu anda her ikisi açık. Sadece sıvı deterjan açık. Sadece yumuşatıcı açık. Tekrar bastığımda off, tekrar bastığımda her ikisi birlikte. Ayar kısmından da üç saniye basılı tuttuğumda burada otodoz ayar bölümüne giriyor. Buradan yukarı aşağı sıvı deterjanın miktarını değiştirebiliyorum. Tekrar otodoza bastığımda yumuşatıcıya geliyor. Buradan da yumuşatıcının kaç milim alacağını yine biz kendimiz ayarlaya veya değiştirebiliyoruz. Tekrar üç saniye basılı tutup hafızaya kaydedebiliyoruz. Sıkma programına üç saniye basılı tuttuğumuzda çocuk kilidi devreye girer. Hiçbir tuş çalışmasın, çocuklar kurcalamasın diye. Yine iptal etmek için ekrandaki sembol üç saniye sönene kadar basılı tutuyoruz, sıkmaya iptal oluyor. Sıcaklığa üç saniye basılı tuttuğumuzda ekstra durulama devreye girer. Ekstra durulamada da bebek çamaşırları veya deterjana alerjik rahatsızlığı olan kişilerde daha iyi durulasın diye. Yine iptal etmek istersek sıcaklığa üç saniye basılı tuttuğumuzda otomatik olarak iptal olur.
Ön yıkama istiyorsak buradan seçiyoruz. Çift deterjanlı ama ön yıkama deterjanını çamaşırların üzerine koymamız gerekiyor. Buharla kolay ütü, buharla kolay ütüyü seçtiğimizde en son içerisine buhar püskürterek çamaşırların bir nebze olsun kırışıklığını gideriyor ve otomatik olarak ütüye hazır hale getirmiş oluyor. Buharla tazeleme ve yıkama seçenekleri. Yıkama seçeneklerinde az kirli ise çamaşır birinci seviye, orta kirli ise ikinci seviye, tam kirli ise üçüncü seviye olarak buradan seviyemizi belirlediğimizde ona göre süresini kendisi belirliyor. Buradan yıkama yerine buharla tazelemeyi seçtiğimizde gördüğünüz gibi yirmi beş dakikada buharla tazeleme işlemi yapıyor. Bunun üç seçeneği var. Birinci seçeneği on beş dakika ve bize burada ekranda süresini göster, e, yıkama kilogramını da gösterecek. İkinci süresi yirmi beş dakika, üçüncü süresi yirmi dakika. Hangisini istiyorsak buradan otomatik olarak seçtiğimizde buharla tazeleme yapıyor. Günlük giyilen kıyafetlerde sigara kokusu, ter kokusu yıkamadan kuru temizleme işlemi gerçekleştiriyor. İstemiyorsak buradan tekrardan yıkamayı seçtiğimizde yıkamayı geçmiş oluyoruz. Buradaki üç, üç yaprak, yonca yaprak da iki tane yeşil, ekonomik yıkamanın en maksimum seviyesinde, yani elektriği en az harcadığını bize gösteriyor. Burada dereceyi ne kadar yükseltirsek ona göre burada yaprak işareti de söner ve ekonomik yıkamayı yapmadığını bize gösterir. Ve derece ne kadar düşerse suyu sıcaklığı otomatik olarak yaprak yonca da yükselir ve otuz derece geldiğinde de tam ekonomik olduğunu bize burada gösterir. En son her şeyi ayarladıktan sonra bir kere start'a bastığımızda cihaz çalışmaya başlar. Kapının kilitli olduğunu gösterir kilit işareti. Kilit işareti söndüğü zaman kapıyı kendimize doğru çekip rahatlıkla açabiliriz. Bir de otodozu tekrardan sizlere göstereceğim. Otodozda dediğim gibi sıvı deterjan, kesinlikle toz kullanılmıyor, bir litre, yarım litrede yumuşatıcı. Manuel olarak kullanmak istediğimizde de buraya yine aynı şekilde şu anda kapağı yok. Burası sıvı, e, toz deterjan manuel, yumuşatıcı manuel. Bir de bunun üstünde kendi kapağı mevcut. O kapağını da koyduğumuz zaman da sıvı deterjan olarak manuel kullanabiliyoruz. O kapağı da şu şekilde koyduğumuzda manuel olarak sıvı deterjan. Ön yıkama seçtiğimizde tekrar hatırlatıyorum. Ön yıkamayı deterjanla e, çamaşırların üzerine koyuyoruz. En altta pompa filtremiz var. Burayı açtık, aşağı indirdik. Saat yönünün tersine doğru burayı çevirerek çıkarıyorum. Her açtığımızda yarım maşrapa kadar bir su çıkar. O suyu da buraya bir tas koyarak boşaltıp tekrardan temizleyip saat yönünde kapatabilirsiniz. Sağlıklı günlerde kullanmanız dileğiyle.